Onlar hep çocuk kalacaklar. Unutmayacağız, unutturmayacağız. Hep beraber. Hepimiz Ceylan'ız, hepimiz Narin'iz. Kızım geldi, Özlem geldi. Özlem dedim, günaydın, günaydın. Ülkede durumlar nasıl, bir sıkıntı var mı dedim, yok dedi. Peki dedim, Sırrı Süreyya dayanmaya, direnmeye devam ediyor mu? Ediyor, ediyor dedi. Koy bir çay içelim o zaman dedim. Nasıl mutlu oldum o günü anlatamam. Bu da ne oldu böyle? <laughs> Yani çok üzgünüm, ne bileyim. Onun da dediği gibi bu terazi fazla sıklet kaldırmıyor. Bir kişiyi, bilemedin iki kişiyi, üç kişiyi üzüntülerle insan, biz de insanız, bizde de bir kalp var. Ağır geldi, kaldıramadım. Yani Allah biliyor ya, eksilmeyelim yeter artık.